Hı.
Ne?
<laughs>
Kendini çekiyorsun, kendini çeksene.
Benim yüzüm gözükmedi şahane. Yok kız, öyle denk geldi onun. Ben de gözüküyorum mu?
Ha. Ha.
Evet kayınlam, seni internete koyacağım. <laughs>
Hadi gelin hanım hadi.
Ya çok kibarsınız Nedime Hanım.
Hadi. İkindi oldu hadi.
Beni çalıştırıyor.
Yazmam da şey.
Hı, hadi bakalım. Değil mi anne?
Koy. Koy koy açıkta.
Senin yapraklar mı bunlar?
Taze yaprak. Ha bunları koy benim önüme de ben sararım.
Tam Ceyda desene.
Taze yaprak koy açıkta. Ağzına attım doldursun, biçimcik olmasın. Biçimcik olmasın. Mübarek yemesi kolay yiyemsel oluyor da sarması oluyor. Divana da koy. Bu az olmuş ya.
İçinde et yok değil mi anne?
Ha?
Et koymuyorsunuz
Aa. Etli mi seviyor?
Yok. Buna babam et koydurur.
Senin baban etçi.
Hı.
Doğru, bağ yaprağı etli iyi olmaz bence. İyi olur mu?
Ben böyle de yiyorum ya.
Şey, keleme katılır ette. Bağ yaprağı etli değil mi?
Lan senin pisin buraya gelmiş. Ben de diyorum mırmır.
Kelemle yaprağı katmayız biz. Doğru şeyi keleme katarız da bağ yaprağına labadaya et katmayız. Ya kırma yapacağım ben. Ay vallahi bu kaç. Şunu ikiye yaram çok kocaman. Büyümüşler çok. Ne çabuk büyümüş mübarek.
Hmm.
Bu yıl şey salamuralık yaprak yok ha.
Öyle.
Satın alacağız. Vaziyet öyle gibi. Şey dedim ben onun dallarını kırdıydım. Çok sarı diye küstü herhalde.
Hmm.
Çatır çıtır ilkbaharda.
Çıkmamış mı?
Hı. Şuna ben açık daha koyayım. Bu yaprak büyük yalnız, onu bölek.
Hmm. Pisi.
Ya sağ olana bayramda geldi gitti işte.
Yiyeceğim mi? Ben yemesini çok severim anne.
Bir bakalım tadı tuzu nasıl, açık tuz az gibi geldi de attım tuz nasıl?
İyi.
Dengelenmiş mi?
Ben çok tuz sevmiyorum zaten.
Ben de tuzsuz tadı olmuyor geliyor bana.
Ben çok alıştım anne tuzu. Domatese bile tuz atmasam yiyeceğim yani ha.
İyi aslında tuzsuz.
Evet.
Yiyebilse ben de tuzsuz yiyemiyorum ne gari. Ben ishalim, sen karpuz. He? Karpuz çok iyi bakalım. Belki ishal yapar. Söker karpuz.
Yiyor mu karpuz? Karpuz da güzelmiş bence. Aldığın karpuz.
Yok hiç iyi değil.
Soğudukça daha güzel olmadı mı?
Sevmedim ben. Hüseyin'in karpuzları güzel oldu.
Gelmedi değil mi pazarcı?
O ezana yakın gelir ta. Aşağı ovaları dolanacak diyor öyle gelecek. Halam pek çabuk sarı dolma. Yavrum yavrum pratik sarı. Pek becerikli. Ne şipşak yapar onlar. Bir gün akşama kadar dolma sardı.
Ya dolma. Belin ağrıyor. Belin ağrımasa.
Bir şey masada sarıyor o.
Hmm.
Ondan iyi oldu.
Yüksek yerde.
Pek değil mi? Pek bilir işini. Baba. Duymadım. <laughs> Onu unuttum ben.
<laughs> Oralara müzik koyarız.
Ne görüm gelin bana baba demişler.
<laughs> Bir kere o ne demek?
Ne bileyim ben.
Macunca konuşuyor. Saplarını koparan.
Pek beceri pek. Pek beceriklidir benim görümcem. Anam işleri yok ki. Evin işini yapıyor tamam.
Harman.
Pek de yiyemedi. Eşya taştılar ya. Pek yoruldular da iyi. Yengem de pek bitti de iyi.
Onlar demiştir şimdi. Emel abla çatıyı yapmadı bana Yaşar abi.
Ne?
Bizim çatı yarım kaldı. Mahmut'un çatıyı bitirecekler diye.
Gelsin pazar günü çalışma Ali de artık yardım etsin de bitirsinler. Harman geldi anam.
Babam onun bir günlük işi var dedi.
Ha?
Bir gün yaparım ben onu dedi.
Bir günde yapar da yalnız adam olmayınca nasıl yapacak kızım?
Bayağı yapmış herhalde yazık.
Enişte.
Celal işte dedemlere gelecek artık.
Öyle mi?
Evet, babam öyle dedi. Sen de nasılsa dedi sen varsın. Celal işte çağırmayan dedi şimdi dedi. O bana şeyde lazım dedi. Belki dedeminki ama işte harman sonu kalırsa canı da iyice istemeyecek babamın.
Vallahi.
Şimdi bir an önce bitsin istiyor da. Bıktı. Uzayacak iyice harman sonu kalırsa.
Uza, tene çekilecek, yorulacak, iyice balya olacak.
İstemeyecek. Bir de dedi ki bugün çok balya var dedi. Yandık Mahmut dedi. Çok uzamışlar. Sap çok bu sene.
Çok ya diyor. Tarladan alan olsa da versek.
Bizimkiler çok iyi anne maşallah.
Alan.
Diğerlerinkine baktık da.
Hı.
Paşa amcanınki o kadar iyi değil.
Değil mi?
Hasta olmuş.
Bizimkiler mi kuvvetli?
Evet. Yan yana durunca bir de tam bir yan yana denk gelmiş bir tanesinde. Baktık da bayağı sizinki iyi.
Poku yediler çocuklar.
Evet, balya çok çıkacak. İyi çıksın saman. Saman da para eder.
Saman çıksın da yaptığına yağmur yağdı mı balyeler çürüyüverir kızım.
Babam şey dedi, samana sığdıracağımızı sığdıracağım, geri kalanını şeyden satacağım dedi.
Tabii ama arpa samanını satsın tarladan o yakey. Çocuklar kılçığı.
Zaten çok arpa ekmiş herhalde. Buğday
Yarı yarıya arpa.
tam görmedim.
Baştan da arpaları piştirir, samanlıkta olmaz diye. Onlar mecbur da samanla koyacak, kırdan satılsın iyi olur.
Basasınlar tarlada. Zamanla koyam kalanını.
Evet, iyi olur bir fikir.
Kurak yandı bu sene.
<laughs> Bu sene güzel tarlalar varmış.
Evet.
Ekili.
Taban yerle. Koca tarlalarda.
Güzel yan yana. Hem babama da kolay olacak. Tık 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 tık. Ninemin tarlasını gösterdi. Hacı annemin
Ninenin koca tarlayı mı?
onun tarlası. Kuyu başı.
Ne zaman gittiniz siz oraya? İnşaattan çıktınız oraya, tarlaya gittiniz. Bakma olmuşlar mı diye.
Evet.
Kaç gün göçecek ki?
Bilmem. Kuyu başındaki tarlası. Bilirsin orayı. Kuyu başı. Hacı annemin dediler.
He, çatraklar şu berisi.
Ha, oraya gittik.
Küçük iki dönüm yer.
Ha, gidelim.
Kuyu var. Dedemin kuyusu var.
Aynen. Oraya gittik.
Orada yılan vardır orada.
İçeri girmedik.
Çok mu kuvvetli orası?
Güzeldi anne. Hepsi güzeldi. Maşallah diye. Böyle babam içine girdi. Resim çektik. Sana gösteririm. Tek tek videosunu aldık. Babam da içerine girdi. Valla boyunca olmuşlar. İnşallah kazası belası afetsiz.
Afatsız Allah kaldırıp da yemek nasip etsin.
Yani hayırlısıyla o kadar çaba.
Dayım düğün yaptı, biz düğün yaptık. Size ev yapıyoruz, arsa alınacak. Ben bu sene hac parasını koruz dediydim.
Belki de bakalım ucuza alabilirseniz keşke. Allah yardım edip de. Hacı parası bu sene çıkmadı ama seneye çıkabilir anne.
Bu sene açık koyaydık iyi olurdu.
Ya seneye harvanda full ayıracaksın. O zamana da 150 olur herhalde bir kişi.
Dedemle dedim bir kişi 110, 120, 120'ymiş dedim de gidemezsiniz, nasıl gideceğiniz kuzum diyor. İki kişi diyor 250 diyor.
Nasipse gidilir.
Nereden toplayacağımız parayı diyor.
Bu sene güzel kazanırsanız inşallah.
Ay bitmedi buzları hu.
Bakınca da ben görmedim ama içine bakmadım tam.
Neresinden düşüyor bilmem. İçinde kalmadı gözüken yer.
Allah Allah.
Arkası kalmış.
Abo. İyi ki bozulmamış anne.
He, zere o ses çıkarıydı çıkarmaz oldu. O gene kapağı açıkmış.
O çok işte bozuyor işte şeyleri falan.
Bakan bozulmadı mı?
Hı.
Su çekme.
Allah. <laughs> Pisi.
Bir öte yataya bir beri.
<laughs> Bu sefer yüzüstü yatmış, ellerini koymuş.
Rahat edemeyeyim hayvan olsun değil mi? Son günlerde ay çok zor olur ki.
İnşallah doğurur anne kendiliğinden. Ortadan kaybolursa belki doğurmuştur. Bu da pek ortadan kaybolacağı benzemiyor. Getirip senin kapına koyacakmış gibi.
<laughs> He demişim.
Ben geldim diye.
Yavrularını getiremez ya.
Yavruları aldı.
Yavrular küçücük olur onlar kız.
Bu da öyleydi.
Kırmızı et olur.
Bu nasıl bağırıyordu? Bu bağırandı hep. Öteki sessizdi de bu gidince hep böyle bağırırdı.
Öteki pek iyiydi hayvancığım. Çok sevimliydi.
Bakalım yavrular nasıl? Kime benziyor?
Şerda ne aldı burada mı aldı bilmiyorum. Şerda aldıysa bunun gibi alacağı lahi kediler.
Evet. Aynı bir sürü vardı bunun gibi aynı. Onlar da tombik. Onlar da doğuracak herhalde.
Ama buradan olduysa gök var, sarı var, kara kedi vardı.
Gölgeyi.
Burada.
Belli olur. Renginden. Öğretmenler gelmedi.
Geç gelir. Biraz sonra böyle merak etme. Hiç mezarlığa gittiyseler.
Şaziye ablalar gitmiş.
Gitmiş mi? Anca bitirmiştir. Misafirleri varmıştı ya.
Evet, o gitmiş. Kadriye abla zaten evin her yeri sıcak. O hiç.
Çıkmıyor işte.
O hemen saklanmış.
O sıcağı sevmez o çapar.
Zaten o Yaşar abinin yattığı yerde yarıya kadar gene <laughs> güneş. Yarı kalmış gene.
Yarım mı kalmış?
Yarı böyle. Yarı güneş, yarı gölge.
Ufacık ki o.
Onun da yarısı güneş.
Sabah iyice tepeden vurmaz açık. Kalacak mısın hiç?
Fazla koyan mı biraz?
Dolduran.
Yeniden yaprak var mı ki bakayım mı?
Kuş uçuyordu bir tane.
Nerede?
Dün gördüm. Kocaman.
Gökyüzünde.
Evet.
Sizin orada.
Senin burada.
Benim burada.
Hı hı.
Kovalayaydın.
Tam şey gidiyorduk ya biz. Dedemin evinin oraya. Sen yürüyerek geliyordun. Orada gördüm. Uçuyordu baktım. Buraya gelmedi. Gitti.
Üç tane pilicim var. Onlar kalkmasın.
Dün gördüm de bugün görmedim.
Bir şey mi çıktı?
Yani görsem alıyorum.
Yıkadım onu. Gözler seçerek gözlükleri takmadan yıkadım. Uyuyabildin mi bari?
Yani anlamadım pek.
<laughs> Ben mi uyandırdım? Tuvalete girdim.
Yo, şeyin sesini duydum.
Makine. Bayağı ses çıkarıyor ha.
Patır kütür. Herhalde annem kalktı dedim. Öyle ses duyunca dedim kalkayım da yardım edeyim.
Ben de yattım. 15 dakika uyumuşum. 3 çeyrek geçerdi. Ne güzel dağılmışım böyle. Abi gene böyle takır tukur bir şey daha dedim. Kedi dedim. Enikleme saldırı şeydir çıkmaya uğraşıyor. Nasıl borladım? Geldim burada yatıyor. İyi ki de kalkmışım gene akacağımış. Su erimiş erimiş. Hep suyuna ikide bir gideyim. Bezle aldırayım. Yarım kova su çıktı kova. Bir döktüm ikinciye bir daha. Halı ıslandı.
Altına bir şey koydun mu? Koymuşum.
Altına bir şey çay tepsisi koysam ne var ama vallahi hiç akıl etmiyorum ha. Çay tepsisi o şey dört köşelerden olur aslında değil mi?
Böyle hava alsın.
Suyun içine akar.
Isparta halısı mıydı anne o?
Ne bileyim taban.
Isparta dez böyle tüylü tüylü olurdu.
Taban al işte rahmetli kayıntam almışmış. Daha yaşar. 10, 12, 13, 14 yaşlarında.
Koca Mahmut'un halısı.
Mahmut dedem. O da kuzu gütmüş de kuzu parasından almıştı. Baban almış gene. Babasından anasından bir şeysi yok ki adam. Bir ceketi vardı.
Hmm.
İç güversi.
<laughs>
Bir şey oldu mu iç güversi diye. Bana laf sokayım.
Hiç can istemiyordu bugün de gene. Ondan sonra Mahmut'la hesap yapıyordu. Şunu şöyle yapsam şu biter mi?
Mahmut mu?
Babam. Şunu şu gün yapam, şunu şöyle yapam. <laughs> Bıçak kaybolmuş.
Kimin?
Babam biliyor ya. Bıçak, hadi Mahmut bıçak ara.
Evet.
Mahmut'u gönderdi şimdi aşağı. Bak da bıçak arıyor. Ben de dedim bakayım bakalım nerelerde. Orada da bağırıyor hadi bulsana. Sonra seslendi. Tamam bendeymiş geldi. <laughs> Ay.
Hayır, koyduğu yeri de unutuyor bir de toplamıyor kızım düzenini. Bak o şey büyük uç koca kış orada durdu. Ayol şunu al şunu al. Dursun orada, ne zararı var.
Hmm.
Şey kuzulara sap vereyim ya.
Hmm.
Şu sapları dedim toplayayım taş tırmığına. Şey ettim, şokur şukur etti. Baktım karışmış kuzular indirmiş yere.
Vaa.
Ağızlarına.
Kuzulara bak sen.
Da sonra sala düşündüm, sala altına götürdüm. Almışım diye.
Hmm.
Orada duruydu onlar diye almışım diye.
Kuzuların burada mı?
Kuzular koca samanlığa girdiydi bizim şuraya. Burada da köpek pireliydi, pire sarsı onları. Onlar da kırkılacak tüyleri.
Hmm. Kendileri dökmüyor mu?
Baban da kırkmaz, kime kırktıracağız bilmem ama ben de bir alem aldırdım onları.
Bir de ya gene kaç tane oldu?
Öldü bir de.
4 mü şu an?
4 tane de öteki de ölmediyse.
Da o da ölecek gibiydi. Ölebilir bugün yarın. Dün dayıma kestirecek oldu babam.
Kime?
Dayıma. Ben de dedim ki yok dedim kestirmeyeyim şimdi. <laughs> Çok işi var dedim. Ya Allah yetişmez baba boş ver. Yenmez o dedim senin gibi.
Yenmez be.
Hasta dedim ben yemem onu dedim. Olmaz dedim. Dayım da ben buradayken getir kesiverem dedi.
Heh.
Babam da dedi ki işte iyi dedi. Ben de Mahmut'a dedi.
Yaptırıverim. Mahmut gelince yüzeriz dedi biz de dedi. Ben dedim yok dedim baba. Mahmut zaten dün kaçta geldi? Nasıl yüzecektik? Öyle hayvan kalıverecekti. Ben yemem onu dedim, hasta o dedim.
Kız onun etinin tadı yoktur sende.
Böyle kandırdım.
O çıkacak o para kızdan ne yapar?
Biri geldi.
Vay. Oo.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsunuz öyle?
Hoş geldin.
Canlı yayında dolma mı sarıyorsunuz?
Annemi videoya alacağım. Hayırdır?
Ya böyle şey ya. Afe ya.
Arife.
He, geldiniz.
Hoca buradaysa ya ikindiye gideceğiz.
Hı.
Açık bir tıraş ol.
Namazdan sonra yeniden gideriz.
Devam.
Devam edeceğiz.
Ha.
Mahmut geldi mi?
Hocanın arabaya bakmaya çıktı şuraya.
Hı.
Amcangilin oradan.
Bakalım geldi mi o da. Tamam.
Hoca neredeydi?
Bilmiyorum, arabasını göremedik de.
Arabası yoktu. Annem anca yetti.
Anca denk
Biraz fazla koyarsak.
Tam denk geliyor benim için. Ben dedim yaprak artmış. Bağ yaprağımızdan taze çıkıyor işte. Bu yıl yok yaprak salamura.
İşte.
Bu sene çocuklar yemeyecek yaprak, ben zaten yemeyeyim. <laughs> Sever kayırsın.
Geçen sana sordum alayım diye, alma dedin, yaparız dedim.
Ama bu sene de yemeği verin yaprak dolması ne yapayım? Yumurta yemeği verin, soğan yemeği verin.
Şey,
İyice.
Adem Dünür'e telefon eden bu yaprakları iyi olurmuş ya.
<laughs> Kimin?
Amasya'nın mı?
Hayır be.
Tekirdağ mı?
Lüleburgaz'da ondan apartmanın bahçesinde üzüm varmış da.
Ama tek madem.
Ona mı kaldık?
Oradan yapıyorum diyordu. Çok güzel oluyor, yumuşacık oluyor diyordu.
Boş ver.
Sadık yaprağı isterdik.
Öznur Lüleburgaz'daymış. Buran selamı var. Gitti. Lan!
Hey!
Buran selamı var, duydun mu?
Aleykümselam, ne diyor?
Ben aradım ne yapıyorsun diye. Aramayasın beni hiç dedim, hayırsız evlat dedim. Babam arayamıyor dedi.
<laughs>
Demeyeyim babam dedi, arayayım mı seni? Babam bana bir şey demeye dedim. O da haklısın ana dedi, özür dilerim dedi.
Hı.
Babanı ararsan beni de ayrı arayacağım dedi. Şöyle.
İyi yapmış.
Sabaha kadar, sabahla girmiş, sabahla çıkacakmış. 24 saatmiş işi. Bir de bayramın ikinci günü mü dedi. 24 saat sabahtan sabaha. Bir de dördüncü günüymüş. Bir cuma günü dinleneceğim dedi. Bir daha hiç çalışacağım anne. Bitti mi kız?
Evet.
Ne?
Ha.
O mu ne?
Ne?
Vardır ya.
Var mı?
Varmış. Şşş. Tekbirlerini getiriyor mu?
İkindiyle başlayacak.
Ne ikindiyle? Sabah namazında başladı.
İkindiyle o başlamayayım ahir günü.
Hayır, bayramın son günü ikindiyle bitecek.
İkindi kalmış benim hafızamda. Ya ben aklıma geldi de ikindiyle başlayayım dedim. Şimdi mi değil onu?
Yaprak sardık da bitti. Bakalım kaç dakikada sarmışız anne.
Bu az ya. Değil mi? Dolma.
Yeter ya.
Şimdi
Hadi son.
Tekrar mı?
Mahmut şey yıkıyor. Ellerini yıkıyor. Onu mu duydun?
Aa, şöyle
Belki ben elimi koydum.
kayı gibi geldi altından toprak. Gelme. Gelene hemen 3 tencik koyacağız. Çok değil.
Zaten herkes her yerde yiyor. Aslında azı makbul.
3 dolma, et kavuran, bir kaşık kavurma. Dolma konmaz aslında kurbanda.
Tatlımız da var.
Pilavla kavurma konur değil mi?